Saygıdeğer, saygıdeğer okuyucularımız, seyircilerimiz, izleyicilerimiz diyelim. Şimdi de Ali Baba Parkı'na, Ali Baba Parkı'na geldik. Acaba tabela gözüküyor mu? Tabela. Şöyle bir bakalım. Hah, gözüküyor. Babamın ismi o Ali, oğlumun ismi Ali, pirimiz Hazreti Ali. Onun için Ali ismini ben çok seviyorum. Dolayısıyla şöyle Samsun'da nadir yeşil kalan dedim ya, yeşil alanlardan bir tanesi. Göstereyim size. Ali Baba Parkı'nın içerisinde burası. Benim de çok şiirlerimin ilham kaynağı olan yerlerinden bir tanesi. Düldülümü de uzaktan görüyorsunuz değil mi? Beyaz düldülüm. Hı, beyaz düldülümü de gösterelim. Hatırı kalmasın, küsmesin, beni görüntüye almadın diye. Evet. Biraz da buradan paylaşım yapayım dedim. Esasında içim çok dolu dolu. Size anlatacağım çok şey var. Ama yani hani öğrenciye en zor soru neymiş? Bildiğini anlat. Ya böyle bir hani karşıdan bir sual tevcih olunmazsa merak ilmin hocasıdır derler ya. Yani insan ya ne anlatayım, neler söyleyeyim bu güzel insanlara diyesi geliyor. Siz böyle bir altta yorumlar eklerseniz, sorular sorarsanız, yargılarsanız, tenkit edersiniz, eleştirirseniz alel aynı eskilerin tabiriyle baş göz üstüne derim ve kabul ederim. Kendime düzeltmeye çalışırım tabiri caizse. Tavsiyeleriniz olur. O doğrultuda ne yaparım? Kendime yeni bir çizgi, yeni bir yol çizerim tabiri caizse. E, onun için geziyoruz, tozuyoruz. Yani keyif içerisinde gezip tozuyoruz da demeyin. O kadar da değil. Bu değişik çilelerimiz var. Yani e, mukaddes çile diyor ya Necip Fazıl. Fikir çilesi mukaddes çile diyor. Fikir çilesi. Fikir çilesi çekiyoruz. Üzülüyoruz tabii dünyadaki gelişmelere, Müslümanların hali pürmelaline, hatta bütün insanlığın çektiği ızdıraplara, mazlumların çektiği zulümler neticesinde ahu efkanlarıyla biz de ahu efkan etmeye çalışıyoruz. Bu çoğunlukla sözle kalıyor, eylem safhasına geçmiyor. Yani onların dertlerine bir çare bulma şeklinde bir saygı gayretin içerisine girmiyoruz. Bu çok üzücü. Yani hep ellerimizi açıyoruz, duaya duruyoruz. Hep istiyoruz. Sanki bir zatın dediği gibi bazen çok ağır bir ifade geliyor bana ama Allah sanki bizim emir erimiz, tövbe estağfurullah. Yani ondan şöyle yap, böyle yap diyoruz. Arkadaş sen ne yapıyorsun diye sormalı yani. Seni Allah yarattı. Müthiş bir mucize beden verdi. Ve onun içerisine beyinde bir akıl verdi. Beyinde midir akıl esasında, o tartışılır.
Ee, ama yani böyle bir mükemmel lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı en güzel bir şekilde yarattık e, buyuruyor ya Allah Kur'an-ı Kerim'de. Yani hem en güzel bir şekilde yaratılan bir varlıksın ama ne yapıyorsun? Tabiri caizse vazifelerini layıkı veçile eda etmiyorsun. Şöyle bir gelelim bakalım. Evet. Özlemişim ya. Televizyonculuk da yaptım biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan doksan bir yılında, doksan iki yılında ben hem özel bir televizyonda hem de o zaman ilk Interstar'da programlar yapmıştım. Efendim Çağrı T V, Başak T V, Megifax veya Interstar e, bu gibi televizyonlarda. Kamera e, korkumuz, endişemiz yok, ürküntümüz yok ama gene de her çıktığımda sanki böyle bir tahtaya kaldırılmış, sözlüğe kaldırılmış bir öğrenci gibi bir heyecan hissediyorum. Bir stres hissediyorum. Yani niye? Acaba yanlış bir şey söyler miyim? Efendim, ve insanların zihinlerine yanlış bir algı oluşturur muyum? Bunun da bir sorumluluğu var tabii. Yani e, tabiri caizse e, nedir? Bir hayır yaptıysanız onun e, tabii katkısından istifade edersiniz. Sizin de sevap defterinize, amel defterinize işler. Ama yanlış bir algı oluşturursanız, insanlara yanlış bir şey sunarsanız ve o şekilde onlar da ona inanırlarsa ve veya yanlış bir çığır açarsanız tabiri caizse, zaten dediği gibi kainatta e, müsbet bir çığır açmalı. Kainattaki fıtrat kanunlarına uygun bir çığır açmazsanız yaptığınız her şey şer ve tahrip hesabına geçer diyor. Onun için açtığınız çığır, açtığınız yol ne yapmalı? Pozitif ve müsbet olmalı, insanlığın hayrına olmalı. Hani bir hadiste belirtildiği gibi hayrın nas enfahum nas, Yüce Peygamberimizin buyurduğu gibi insanların en hayırlısı diyor, insanlara faydalı olandır. İnşallah o zatlardan veya o insanlardan oluruz tabiri caizse. Evet, bu arada size tabii parkı da dolaştırıyorum. Hem dolaşıyoruz, düğüm olmayız inşallah. <laughs> Evet. Yani bu bisikleti özellikle bununla ilgili bir aşk derecesinde bir çığır açtık. Yani çok basit gibi görünen bir e, alet, adalet. Ama inanınız, ama inanınız. Yani böyle keşfedene dua etmek lazım. Öldüyse <laughs> toprağı bol olsun inşallah. Cenab-ı Hak öbür alemde de sorgusunu asan eylesin, kolay eylesin diyoruz. Yani az hareket eden bir toplum olduk. Türkiye'de obezite yüzde elli beş olmuş. Amerika ile eşitlenmiş neredeyse. E, dolayısıyla bunu tavsiye ediyorum. Özellikle tavsiye ediyorum. Ve çok müsbet geri dönüşümlerini aldım. Ee, aziz okuyucularımız, aziz izleyicilerimiz, aziz muhterem dinleyicilerimiz diyelim. Saygıdeğer ve sevgideğer e, sevgili okuyucularımız. E, sağ olun. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle bizi onur ediyorsunuz. Ama yani Face biliyorsunuz yorumları daha çok olduğu nispette öne çıkarıyor. Şiirlerimizi daha çok insanın okumasını sağlıyor. Bundan sonra daha çok video paylaşmak istiyorum. Ve böyle duygularımızı, düşüncelerimizi size aktarmak istiyorum. Ve yorumlarınızda sorularla da bizi desteklerseniz en azından neler söylemem gerektiği konusunda bize yol göstermiş olursunuz. Dolayısıyla dedik yani işte bir öğrenciye sorulacak en zor soru bildiğini anlat. Biz de halen bu ilim yolunda öğrenciyiz. Şu anda da zaten dedim biraz önce e, Asri Mezarlık'ta söylediğim gibi biyoloji öğrencisiyim ben. yetmiş bir yaşında torunlarımla, Z kuşağıyla aynı sıraları paylaşıyorum. Yani zevk veriyor bunu tabii. Bu gençliğin sosyolojisini biraz tatmak, biraz hissetmek, onlarla haşır neşir olmak güzel bir şey. İnanınız, <laughs> tavsiye de onu da tavsiye ederim diyeceğim. Yani çünkü nasıl e, Yüce Peygamberimiz gene buyuruyor, ondan atfen söyleyelim. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz. İlim Çin'de de olsa alınız diyor. E, ilim Çin'de de olsa alınız diye epey uzak bir yer değil mi? Yani gideceksiniz oraya, işte zaman ve para sarf edeceksiniz, emek, alın teri, göz nuru sarf edeceksiniz. Onun gibi. Evet. Şöyle çamların dallarının arasından şöyle bir maviliğe de bir bakalım. Değil mi? Hı hı. Yani tabiat çok güzel bir şey ya. Yani ağaçlar, çiçekler, böcekler. Yani biyoloji okuduğumuz için bunu çok daha iyi hissediyoruz. Ta atomundan alıyoruz ve insan e, anatomisine kadar her seviyede inceleme imkanı verdiği için tefekkür boyutunu bir derece hissediyorum diyelim. Evet. Bu kadar yeter mi? Sözün güzelliği kısalığındadır demiş atalar. Ee, sözü onun için kısa keselim. Başka bir zamana tahlik edelim. Sermayeyi şimdiden ne yapmayalım? Tüketmeyelim diyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz.